Yani ben sohbete ortasından da aldım galiba. Yemeğe dalmışım da konunun başını kaçırdım. Ne alaka?
Yo, ben öylesine merak edip sormuştum. Ferit, sen Günçiçek'in annesini tanıyordun değil mi?
Ha, evet. Sağ olsun Çiçek teyze çok sever beni.
E o zaman Günçiçek sen de Ferit'in ailesiyle tanışmak istersin artık.
İsterim, niye istemeyeyim ki?
E tabii. Belki yarın bir gün kayınvaliden olacak değil mi aşkım?
Yani belli olmaz. Kısmet bu işler.
Ee Elçin'cim, sen ailene bahsedebildin mi Güney'den?
Aa yok, henüz konuşmadık ama Güney'le karar verdik. En kısa zamanda babamlara erkek arkadaşıma Ferit değil de Güney olduğunu söyleyeceğiz değil mi hayatım?
Evet evet.
Yani aslında diyorum babamla bir araya gelseler de şöyle bir saat bir muhabbet etseler bütün önyargıları silinecek.
Aynen, bence de.
Yani.
Neyse, ben bir tuvalete gidiyorum. Ay lavabo diyecektim ya. Ya böyle yerlerde lavabo deniyordu değil mi?
Eh hadi bakalım o zaman.
Ha, kadeh kaldırıyoruz. Tamam.
Ay. Resmen öldüm ha. Ya karabiberim. Hadi ne olursun ya.
Salça. Bak yemin ediyorum. İmdat, manyak var diye bağıracağım ya. Kızım delirdin mi sen? Son bir saattir el alemin restoranını düzenlemekle geçiriyorum. Benim burada ebem çüş. Ya bana hala diyorsun ki garson kılığına girelim, içeri girelim, paşaları gözetleyelim diyorsun ya.
Ya tamam sen şef garson ol.
Sen şu elimdekini görüyor musun? Yemin ediyorum.
<laughs> Tamam. O, bak o zaman şöyle yapalım. Bak en azından çıkışa kadar bekleyelim tamam mı? Hani acaba elle mi çıkıyorlar, kavga mı ettiler? En azından onu görürük. Yürü. Nimet o.
Eyvallah birader.
Sizinkiler tatil planı yaptı mı Ferit?
Yo, daha şimdilik bir şey yok. Sen?
Ay yine bizimkiler klasik on günlük Fransa tatili ayarlamıştı işte. Nice, Monaco, Cannes falan.
O iyiymiş.
Ay neresi iyi Ferit? Monaco prensesi bile benim kadar gitmiyordur ülkesine yani. <laughs>
Ben bir tuvalete gideyim. Şey pardon, lavaboya.
Tamam canım.
Güney? Ne oldu? Alışık olmadığın yemekler midene mi dokundu?
Hayır. Sen gelmeyince merak ettim. Gelip bir bakayım dedim ya.
Kız arkadaşın kızmasın.
Kız arkadaşım kızmaz. Çünkü şu an kız arkadaşım senin erkek arkadaşınla birlikte yazın nerede tatil yapsak muhabbeti yapıyorlar.
Dur tahmin edeyim. Elçin Fransa'ya gidiyor değil mi?
Allah Allah. Sana da mı söyledi?
Yo hayır. Annemin kuaföründe öyle dergileri karıştırıyordum. Orada böyle zenginlerin Fransa'nın zengin mutfağına olan merakı yazıyordu. E o da ders almış. Herhalde gidip yerinde görmek ister.
Sen Elçin'e dalga geçeceğine birkaç tane tüyo alsan senin için fena olmaz.
Niye, ne yapacağım tiyoyu?
Yani belli olmaz bu işler. Yarın bir gün lazım olur. Hani beklediğin o büyük gün gelir, Ferit'in ailesiyle tanışmak istersin. Orada sana artı puan kazandırabilir.
O artı puanlardan sana da ayırayım da Elçin'in ailesiyle tanıştığında lazım olur, kullanırız.
Bak orada haklısın işte.
Ya Güney,
Efendim?
sana bir soru soracağım. Samimi cevap vermeni istiyorum. Ya çok zor bir soru değil.
İyi o zaman. Sor bakalım.
Sen bu gece mi yoksa beraber restoranı birbirine kattığımız gece mi daha çok eğlendin?
Peki samimi bir cevap mı olsun?
Evet.
Aramızda kalacak mı?
En iyi arkadaş sözü.
İyi. En iyi arkadaş sözüyse doğruyu söylemek lazım. Günçiçek. Seninle geçirdiğim en sıkıcı gece bile bu gecenin yanında şenlik gibi kalır be.
Şenlikli günlerin geride kalması çok üzücü değil mi?
Neyse Günçiçek. Sen masaya git istersen. Ben de bir elimi yüzümü yıkayayım. Belki kendime gelirim.
Hı.
Biraz zor olacak ama.
Ha müdür, ee, şu bizim masa var ya, onun hesabını alabilir miyim?
Hesap ödendi beyefendi.
Ödendi mi?
Evet.
İyi. Vay artist vay ya. Ulan eski sevgilimizin yanında bizi madara edecek lafta.
Ah, biz de yavaştan kalkalım diyoruz hayatım.
Bir saniye canım. Ferit niye böyle bir şey yaptın?
Ne yapmışım ki?
Ee, hani anlaşmıştık, beraber ödeyecektik hesabı.
Güney.
Bir saniye Elçin'cim. Yani şimdi benim eski kız arkadaşım... Yani kız arkadaşımın yanında böyle biraz ayıp olmuyor mu?
Güney. Arkadaşım hesabı ben ödemedim.
Ne? Sen ödemedin mi?
Hesabı ben ödedim hayatım. Ya hayatım lütfen bozulma hemen. Bak bu akşam ben çıkardım sizi, ben ısmarlıyorum. Bir dahakine söz hiç karışmam. Yine aynı şeyle yaşamayalım Güney lütfen.
İyi. Aynı şeyleri yaşamadığımızı anlamışsın en azından.
Hadi gidelim.
Biz bırakırdık sizi.
Yok gerek yok. Biz bir taksi bulup gideriz.
İyi, görüşürüz.
Buyurun beyefendi.
Gidelim hayatım, tamam. Güney. Bak hesabı ödedim diye bozulmuyorsun değil mi? Çok üzülürüm lütfen.
Yok ya. Yani keşke öyle yapmasaydın ama... ödemiş bulundum bir kere, artık sıkıntı yok.
İyi miyiz?
İyiyiz.
Aşkım geldik. Aşkım. Geldik diyorum evine.
Ha, ay kusura bakma ya, ben biraz dalmışım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Gülcan.
Mavi. Hoş geldin. Yemek nasıldı?
Yemek iyiydi.
Pahalı bir yere gitmişsiniz diye duydum.
Allah Allah. Sen nereden biliyorsun?
Salça söyledi.
Tabii ya. Salça nereden duymuş peki?
Bilmiyorum.
Neyse canım. Annem geldi mi?
Hı hı, uyuyor.
İyi. Hadi kalk sen de uyu.
Bir şey ister misin?
Yok canım. İyiyim ben.
İyi geceler.
İyi geceler. Her zaman yanında olmak, seni sarmak ister bu kollarım. Ama her zaman yanında olamıyorum. Eğer ben olamıyorsam yanında, işte bu atkı sarsın seni benim yerime. Isıtsın içini.
Bu yaşadıklarımız ya bir rüyaysa?
Sıkıntı yok Günçiçek. Rüyaysa rüya. Biz de uyanmayız, olur biter.
Kız arkadaşın kızmıyor mu böyle benimle çay içmene?
Arkadaşımla oturduğum için kimseye hesap vermem ben.
Bu da bir şey. Hiçbir şeyimsinden arkadaşına terfi ettik.
Gelmiş demek ki. Bana yalan söylememiş. Senden şüphelenerek aptallık ettim be Günçiçek. Sevdiklerimizden şüphelenmek onların ihanetinden daha utanç vericiymiş.
Sen bu gece mi yoksa beraber restoranı birbirine kattığımız gece mi daha çok eğlendin?
Günçiçek. Seninle geçirdiğim en sıkıcı gece bile bu gecenin yanında şenlik gibi kalır be.
Şenlikli günlerin geride kalması çok üzücü değil mi?
Bir melek vardı, aşkı fısıldardı. Elimde o büyülü ellerin hayali kaldı. Uyku imkansız, umut vicdansız. Güneş bile dedi ki kendine doğmak anlamsız. Ağladım delice, elimde boş bir şişe. Kutladım bu gece sarılmanı başka kollara. Yapayalnız bir çare, ölüyorsam kime ne? Benzedim bu gece yine boş sokaklara. Bir melek vardı, aşkı fısıldardı. Elimde o büyülü ellerin hayali kaldı. Uyku imkansız, umut vicdansız. Güneş bile dedi ki kendine doğmak anlamsız. Ağladım delice, elimde boş bir şişe. Kutladım bu gece sarılmanı başka kollara.